İçişleri Bakanı'na buradan sesleniyorum. Dönsene Ankara'ya, işin gücün yok mu senin?
Şimdi bu İçişleri Bakanı dönsene Ankara, işin gücü yok mu senin diyor ya. bin sekiz yüz yetmiş dört şahıs gözaltına alındı. Bunların yedi yüz elli yedisi tutuklandı. Bunlar kim? Organize suç örgütleri. Aynı dönemde bitmedi. Baksana işine ya Ali Yerlikaya. Allah Allah.
İçişleri Bakanı'na buradan sesleniyorum. Dönsene Ankara'ya, işin gücün yok mu senin?
Aynı dönemde DAEŞ terör örgütüne yönelik dört yüz, dört yüz beş operasyon yapıldı. Ve dört yüz beş operasyon düzenlendi. Bu operasyonlar sonucunda iki yüz on üç kişi tutuklandı. Baksana işine ya. Şimdi İmamoğlu geziyor. İmamoğlu sahada ve enteresan şeyler yapıyor. Ya İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'yı sardı şimdi de. Geçen demişti ya, on yediye karşı ben tek. Bütün bakanlar İstanbul'da. Bir Ekrem Bey'i izleyelim bakalım. Ama Ekrem Bey izlerken bir kardeşimiz not düşmüş. Biraz daha eğilse aşağı düşecek. O alttaki tweetlere bir bakalım. Ekrem Bey bunu söylerken Cumhurbaşkanlığı seçiminde nerelerdeymiş? O tweetlerde göreceksiniz. Hadi bakalım.
İçişleri Bakanı'na buradan sesleniyorum. Dönsene Ankara'ya, işin gücün yok mu senin?
Şimdi bu İçişleri Bakanı dönsene Ankara, işin gücü yok mu senin diyor ya. Şimdi Ali Yerlikaya bir saat önce Bakan Yardımcılarımız, Jandarma Genel Komutanımız, Emniyet Genel Müdürümüz, Sahil, Güve-, Sahil Güvenlik Komutanımızla birlikte başta otuz bir Mart'ta gerçekleşecek olan mahalli seçimlerin güvenliği olmak üzere terör ve istihbarat konularını içeren güvenlik toplantımızı gerçekleştirdik. Seçimler demokrasi şölenidir. İçişleri ailesi olarak yerel seçimlerin huzur ve güven ortamında geçmesi, halkımızın iradesinin tam olarak sandığa yansıması için çalışmalarımızı büyük hassasiyetle sürdürüyoruz diyor bir saat önce attığı tweette. Şimdi diyor ki Ali Yerlikaya, baksana sen işine diyor ya. Sonra diyor ki ülkemiz genelinde bir Ocak iki bin yirmi dört yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört tarihleri arasında organize suç örgütlerine yönelik iki yüz seksen dokuz operasyon gerçekleştirdik. Bu operasyonlar sonucu seksen iki organize suç örgütü çökertildi. Bir daha tekrarlıyorum.
seksen iki organize suç örgütü çökertildi. Ali Yerlikaya gitsene işine, başka işin yok mu senin diyor ya İmamoğlu. bin sekiz yüz yetmiş dört şahıs gözaltına alındı. Bunların yedi yüz elli yedisi tutuklandı. Bunlar kim? Organize suç örgütleri. Aynı dönemde bitmedi. Baksana işine ya Ali Yerlikaya. Allah Allah. Aynı dönemde uyuşturucu satıcılarına yönelik dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki <laughs> bilerek yapıyorum bunu. Operasyon düzenlendi. Bu operasyonlar sonucunda yedi bin beş yüz doksan sekiz zehir taciri tutuklandı. Baksana işine ya. Aynı dönemde ya bu Ali Yerlikaya hiç işine bakmıyor ya. Ne işin var senin İstanbul'da? Allah Allah. Ali Bey ya. Valilik günlerini mi hatırladın? Allah aşkına. <laughs> Aynı dönemde DAEŞ terör örgütüne yönelik dört yüz, dört yüz beş operasyon yapıldı. Ve bu operasyonlarda bin yüz altmış yok bir dakika dört yüz beş operasyon düzenlendi. Bu operasyonlar sonucunda iki yüz on üç kişi tutuklandı. Baksana işine ya. Ne diyor? bir Ocak yirmi yedi Mart tarihleri arasında İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın başında olduğu İçişleri Bakanlığı işine bak ya. Ne yapmış işine bakıp da ne yapmış? FETÖ terör örgütüne yönelik bin yüz altmış üç operasyon düzenlenmiş. Bu operasyonlar sonucunda iki yüz yetmiş yedi kişi tutuklanmış. Ya işine bak be Ali Bey ya. Aynı dönemde bak ya bitmiyor abi bu adamın işi bitmiyor. Aynı dönemde yedi bin beş yüz yirmi altı kırsal ve şehir operasyonları düzenlenmiş. Bölücü terör örgütü P K K bu operasyonlar sonucunda dört yüz kırk üç kişi tutuklanmış. Bitti mi? Ya işine bak Ali Bey ya. Yine aynı dönemde göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik bin yedi yüz otuz altı operasyon düzenlenmiş. dokuz yüz yetmiş şahıs tutuklanmış. üç yüz seksen bir şahıs adli kontrol, üç yüz seksen bir şahıs hakkında da adli kontrol kararı verilmiş.
Aziz milletimizin duası ve desteğiyle kim olursa olsun kendini hukukun üstünde gören, kamu düzenimizi bozmaya çalışan tüm yapılanmalarının çökünü kazıyacağız diyor Ali Yerlikaya. İşine bak ya. İşine bak. Bir baksana işine. Şimdi getir o görüntüyü benim yanıma. Bir getir bakalım. Ekrem İmamoğlu nasıl işine bakmış ona bakalım. Şimdi diyor ki Burdur'dayız. İşine bakıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak işine bakıyor. E neredeymiş? Isparta'da. İşine bakıyor canım, işine. Neredeymiş? Kırklareli'ndeymiş. Neredeymiş? Sinop'taymış. Neredeymiş? Edirne'deymiş. Neredeymiş? Trabzon'daymış. Ya işine bakıyor. Ali Yerlikaya da işine bakıyor. Ekrem İmamoğlu da işine bakıyor. Kimin işine bakması gerektiğini en iyi şekilde anlatan bir görüntü ve az önce size söylemiş olduğum tesadüfen Ali Yerlikaya'nın e, X'teki hesabını, bildirimleri e, otomatiğe almışım, bana bildiriyor. Günlük olarak başım dönüyor artık Ali Yerlikaya'nın işini yaparken ki bu attığı tweetlerden dolayı. Gerçekten başım dönüyor. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Bugün Ali Yerlikaya'nın üç saat önce firari suçlar için çember daralıyor. seksen bir ilde dört gündür devam eden aranan şahıslarla ilgili çember on beş operasyonla arama kaydı bulunan iki bin sekiz yüz kırk firari yakalanmış. Bak daha üç saat önce adam işine baksın. Ve geliyor dokuz saat önce kırk dört ilde jandarma komutanlığı tarafından on iki ilde uyuşturucu madde imalatçılarına ve bunlara yapılan narko çelik dokuz operasyonlarında bir ton kırk üç kilogram uyuşturucu madde ve üç yüz seksen yedi bin, e, üç yüz seksen yedi bin e, adet uyuşturucu hap ele geçirilmiş. dört yüz otuz dört zehir taciri ve sokak satıcısı yakalanmış. Bak bugün dokuz saat önce dedim değil mi? Bak şimdi devamı geliyor. Efendime söyleyeyim. Ee, bir gün önce ışıklı ya da sesli uyarı işareti bulunan cihazları çakar lambalı mevzuatta izin verilmeyen araçlara takarak kullanılanlara asla taviz verilmeyecek diyor.
Buyurun. Yani gereği yapıldı diyor. Geçen gün Fatih'te birisi bir çarşaflı kadını dövüyor. Çarşaflı kadını tap, sokak ortasında dövüyor. Sabahtan beri size ne anlatıyorum? Ondan sonra Fatih darp ediliyor. Kutsal değerlerimize küfür ediliyor. Hop, Ali Yerlikaya işini yapıyor ve gereği yapıldı diye mesaj atıyor. Başım dönüyor dedim ya. İmamoğlu işine bak diyor. Allah kabul etmesin. Of. Yoruldum ya, yoruldum.